Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere evde portakallı çikolatalı anne keki yapacağız. Ama anne kekimizi şöyle gördüğünüz gibi pembiş pembiş çok minnoş böyle renkte bir kalıbımın içerisinde yapacağım. Kalıbım gördüğünüz gibi şöyle desenli. Ben bu kalıbıma şey yapacağım. İçlerine buralarına çikolatalı kek harcı koyacağım. Ama üzerini de normal sade kek harcıyla kapatacağım. Bunu yaparken bir de içerisine portakal marmelatı koyacağım. Sizin marmelatınız yoksa şayet portakal rendesi, limon rendesi artık ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Ben kekimi yapım aşamasına geçiyorum hemen. Hemen gördüğünüz gibi 4 tane yumurtamı kazanımın içerisine kırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet, 4 tane yumurtamı kazanımın içerisine kırdım. Hemen toz şekerimi de ekliyorum. Evet, şimdi ikisini kar beyazı olana kadar çırpıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kreması bir kıvam aldı. Yumurtam ve toz şekerim. Şimdi içerisine ben döktüm birazcık ama olsun. Şöyle hemen bir su bardağı şöyle silelim. Unumu koyuyorum. Hemen. Pardon, bir su bardağı yoğurdumu koydum. Ayçiçek yağımı koydum. Şöyle. Daha sonra hemen 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamı ekliyorum. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi ekledim. Şöyle bir parça karıştırıyorum hemen. Sonra unumu ekleyeceğim. Evet, bütün malzemeleri karıştırdım. Şimdi içerisine hemen unumu ekliyorum. Şu şekilde. Evet. Evet, unumu da ekliyorum ve hamurumu karıştırıyorum.
Evet, kek harcımı şu şekilde birazcık suyla incelterek açtım. Hemen şanti torbamı alıyorum. Şanti torbamın içerisine şöyle kaşık yardımıyla hemen harcımdan dolduruyorum. Daha sonra bu harcımı hemen şu kek kalıbımın içerisindeki boşluklara sıkacağım. Daha sonra da beyaz kek harcımı üzerine dökeceğim. Fırına atacağım. Göreceksiniz hemen üzeri dekorlu olacak. Bir daha ekstra dekorla herhangi bir şeyle uğraşmayacağım. İnşallah çok da güzel, lezzetli bir kek ortaya çıkacak. Şimdi gördüğünüz gibi ben kakaolu kek harcımı aldım. Şu şekilde ucunu da açıyorum. Evet, şimdi şu şekilde ufaktan yavaş yavaş kalıbımın içerisine dolduruyorum. Evet, şimdi size şöyle öncesi sonrası yapacağım. Ben birazcık sıkacağım. Şimdi size göstereceğim. Daha sonra bütün kalıbımı dekorunu yapacağım. Hatta şöyle birazcık daha doldurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bütün siyah kek harcımı şu şekilde kalıbımın içerisine vura vura yerleştirdim. Şimdi ben kalıbımı bir 3-4 dakika fırına atacağım. Hafif şu şeyleri pişsin. Yani pişsin demeyeyim de bir kabuk tutsun ki üzerine beyaz kek harcını koyduğumda karışmasın. Şimdi ben bunu fırına atıyorum. Daha sonra kayısı marmelatım, pardon, portakal marmelatımı ekleyip kek harcımı tamamlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi kek hamurumu şu şekilde aldım. Şöyle bir alt üst ediyorum çok söndürmeden ve portakal marmelatımı şöyle içerisine 2 yemek kaşığı kadar koyuyorum ve karıştırıyorum. Şöyle. Evet. Mis gibi kokuyor. Yapıp evde denemeniz temennisiyle. Gördüğünüz gibi karıştırdım. Homojen kıvamda bir kek hamurum oldu. Şimdi dekorları hafif pişsin diye attığım kalıbımı fırından çıkartacağım ve portakallı kek harcımı da üzerine döküp komple fırına atacağım. 40 dakika pişmesini bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demin içerisine kakao harcını sıktım. Kakaolu keki sıktım. Dekorlarım tamamen dolu dolu oldu ama pişmedi. Ben şimdi diğer portakallı kek harcımı da şöyle yavaş yavaş gördüğünüz gibi kalıbıma döküyorum. Şimdi kazanımın içerisini ben sıyıracağım ve fırına atacağım. Gördüğünüz gibi şöyle hemen sıyırıyorum. Evet. Hiç böyle şey düzlemeye falan da uğraşmayacağım. Bu kalıpların bir özelliği var. Pıt pıt yapıyoruz hemen. Onu da göstereyim size. Şöyle şu şekilde bitti. Hazır ve şöyle marmelatlarını tekrar güzelce karıştıracağım. Kek harcım hazır. Şimdi fırına atıyorum. Çıkınca hep beraber afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimi yaptım. Şu şekilde ters çevirdim ve şimdi kaldırıyorum. Oo! Bakın gördüğünüz gibi bütün dekoru pürüzsüzü çıkmış. Hiçbir sıkıntısı yok. Bakın. Hiç dekora, başka bir şeye gerek yok. Afiyetle yiyebileceğiniz bir kek. Şimdiden yapıp denemenizi tavsiye ederim. Bu kalıptan mutlaka ama mutlaka alın.